Görüşürüz Kaan.
Görüşürüz Emir.
Kaan?
Aa baba sen mi geldin?
Geleceğim demiştim ya.
Ben arabaya hiç alışamadım. Sen sensin de araban hiç sen değil. Alışamadım.
Vallahi ben de yakıştıramıyorum. Yakışmıyor değil mi? Evet, evet. İşte bu yüzden iyi ki seni B on iki balık yağıyla yetiştirmişiz de şu an gururunu yaşıyorum. Beğeniyorum seni ya. İyi ki yapmışız seni.
Baba kazan niye delindi?
He, bu şey, e, Barca abinle oynarken oldu.
Nasıl?
İşte yani parmağı takıldı, sonra yırtıldı.
Yaramaz biri gibi o biraz.
Ya sorma.
Babası demişti bana çünkü.
Aa, öyle mi?
Kaan!
Hadi Selin'cim gidelim gel.
Dur baba, kitap vereceğim. Kahraman polis karısına kabında. Ver bakayım.
Kitabın adını duydun mu Kara Sinek?
Yağmur'a söylemek istediğin bir şey var mı? Akşam uğrayacağım da.
<laughs> Öyle mi? Allah hakkını helal et diyebilirsin. Ya sen dün akşamdan sonra ölmeyi bayılma mı sandın?
Selin'cim hadi gidelim bebeğim.
Hadi gel.
Annem nerede?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Niye beraber gelmediniz? Israr etmedin mi? Yalvarmadın mı? Ya baba ya.
Tamam Kaan ya, ne bileyim işte işi var, işi var. Sen sonra anlatırsın neler yaptığımızı.
Neler yapacağız? Eve gitmiyor muyuz?
Yani bence daha vaktimiz var. Ha? Ne dersin? Gel bak burada ne var.
Ya maç mı? Hukukça da öğrendim.
Ya.
Bayıltacağım seni.
Vay, iddialısın ha. Gel bakalım görelim. Gel. Oy oy. E başka ne yaptınız bugün okulda? Smaç, basket ve şampiyon oluyor Kaan. Woo!
Rakipleri
Evet ama çok jentilmen bir adam olduğu için Kaan rakiplerini teselli ediyor.
Kaan iki metre otuz santim olduğu için çok acıkıyor. Hamburger istiyor.
Hamburger istiyor. Vay. O zaman Kaan'ın babası ona hamburgerin kralını verecek. Ama şimdi annen beklediği için onu hafta sonu yapacağız artık.
Ya şimdi.
Annen kızar Kaan.
Sen onu güldürürsün.
Ne sanmıyorum.
Niye? Baba, annem kaç gündür çok mutsuz.
Hak ediyor.
He?
Ay yok, sana demedim.
Üzülme ama ikiniz birden daha eğlenceli oluyor.
Bak Kaan, bence annenin işi var. Tamam mı? O yüzden bence biz bu maça birlikte gidelim.
Ben anneme de basket öğrettim. Sevdi yani. Bence sizinki yarım boşanma.
O ne demek ya? Yarın boşanma.
Yani arkadaş gibi falansınız ya.
Ee?
İkiniz birbirinizi görmeden duramıyorsunuz. Şimdi benim taktikler devreye girince o yarımı sıfırlarız.
Vay, vay, vay. Tamam hadi gel çıkalım. Gel bakalım. Nerede montun? Heh, heh.
Baba, araba kaçıncı el?
Hangi araba Kaan?
Şu hani beyaz araba.
Ha, o beyaz araba. Vallahi hiç bilmiyorum Kaan'cığım. Yani Yüksel Amir biraz ayıp etti değil mi? Yani sonuçta evladımızı bindiriyoruz o arabaya ve mikrop dolu.
İyi işte, yine hasta olursam sende kalırız. Sen, ben, annem. Yok vazgeçtim. Hastalığı yemez bir daha. Zehirlendi nasıl? Hamburgerden deriz.
Aa! Oğlum canavarlaşma, annen şimdi üzülür.
O zaman proje ödevi.
Vallahi ben ders yapmasını unuttum.
Baba sen iyi misin? Onu olmaz, bunu olmaz.
Ya ondan değil Kaan, işte başka şeyler.
Küstünüz mü?
Yo, yo işte dediğin gibi yarım boşanma bu. Ya hala arkadaşız biz. Gel. Vay. Ay, geldik.
Alo. Lan ne yanmış gibi araysın? Açma da.
Vallahi teyzeciğim sesin çıkmıyor. Bak söz verdin. Yani yan çizersen ben anlamam. Büyük mercileri derdini anlatırsın sen.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne var mahallede bir şey oluyor mu?
Makyaj ediyorum.
Allah Allah, sence hala gerek var mı? Yani bana sorarsan yok.
Terbiyesiz. Sana mı soracağım?
Düğünden haber var mı? Düğünden.
Kınaya gidiyorum şimdi. Apar topar çağırdılar. Demek ki bugün yarın da düğünde.
Tamam bak kulağım sende, eğer bir şey çıkarsa hemen bana haber veriyorsun.
Sen benim uşağı uzman çavuş edeceksin de.
Ha, yapacağız dedik ya.
Tamam kapat haydi kapat. Rimelim akmadan gideyim.
Baba, kimin düğününe gideceksin?
Bir arkadaşın.
Biz de gelecek miyiz?
Aa, sen düğün seviyor muydun?
Aslında hiç sevmiyorum. Herkes ıslak ıslak öpüyor.
Ee?
Annemle sen bir tek düğünlerde dans ediyorsunuz.
Hadi. Hadi gel. Hadi bakalım örümcek adam. Gel. Cumartesi görüşeceğiz.
Nasıl? Düğüne gitmeye vaktim var. Annemi görmeye yok mu?
Ya tamam zaten yarın geleceğim. O zaman görürüm anneni.
Yok evde.
Ha, halan da birazdan gelir şimdi.
Soğuk. Anahtar vardı sende. İçeri girelim.
Peki girmesek de arabaya geçsek?
Ya.
Tamam tamam tamam. Gel. Gel.
Açmaz o.
Yani girmeye çalışmıyordum. Kaan üşüdü diye bir deneyeyim dedim.
Hemen çıkar üstünü. Islanmış.
Demek kilidi değiştirdin ha?
Sen istedin. Kaan'a nasıl söyleyeceğiz?
Vallahi ben bir şeyler söyledim ama sen sonuçta iyi bir annesin. O yüzden eminim yıkıp dökmeden gayet güzel anlatırsın ona. Tamam. Haydi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.